Avrupa Avrupa'ya ya da Özbekistan gibi e, yani sipariş verebildiğimiz ülkeye nasıl gönderterek yani bu işi halledebiliriz gibi yapmaya çalışırız. Evet, şu an şu an evet, web siteyi paylaşacağım. Nasıl yapıyoruz gibi. Ve şimdi yani Türkiye'den, Türkiye sayfasından giriş yapın. Şimdi burada görünen Avrupa'daki sayfa. Ama bu so, sağ üstü, sağ üstünde Avrupa yazıyor ya İngilizce olarak. İşte burayı tıklayın. Evet, Türkiye'deydiniz mesela. Tabii Türkçe, Türk, Türkiye burada. Ama buradan yani Avrupa'dan satın almak istiyorsanız Avrupa'ya seçersiniz. Ya da Özbekistan'ı seçersiniz. Özbekistan gibi. Yani Türkiye'den Özbekistan şimdi daha çok avantajlı bir durumda. İşte ileride e, Türkiye'deki durumu da e, iyice yani en azından Özbekistan gibi olmasını bekliyoruz. Mesela burada bakın Central Asia, yani e, Orta Asya, Orta Asya'da Kazakistan var, Kırgızistan var. Hem Rusça hem oranın diline göre. Özbekistan'da mesela Kiril alfabesi, hani Siril ya da Kiril alfabesi ve Özbekçe, Özbekçe burada. Yani iki, te, ikisinden bir tanesi seçebilirsiniz. Tabii biz zaten Özbekçe daha böyle Latin alfabe, alfabesine benzediği için, yakın olduğu için gene okuyabiliyoruz. Evet, tamam. Özbekistancayı seçtik diyelim. O zaman <clears throat> bu sayfa böyle çıkıyor. Zaten açtığım sayfa. Bakın burada hep İngilizce söylüyor. İngilizce yazılı. Şimdi Şehmus Türk Bey yani evet hesabına giriş yaparak yapıyoruz. İşte kime kimin adıyla mümkün hani istiyorsanız tabii Türk, Türkiye'deki Türk olabiliyor, Koreli de olabiliyor ya Özbekistan'daki Özbekistan'daki Özbek Özbek bir üye üzerine giriş yaparak onun üzerine puan gelsin diye o şekilde yapabiliyoruz. Tamam. Yani Türkiye sayfasından girişi yaptıktan sonra da buraya geçince tekrar yani e, giriş yapmak zorunda da olabiliyor. Ben o şekilde yaptım. Şimdi Ship to Uzbekistan. Evet, burası önemli. Yani nereye nereye gelsin? E, Kore'den nereye gelsin? Bu Etsy Mall'dur. Bir dakika şimdi. Tamam. Giriş yaptık diyelim mesela. <clears throat> Giriş yaptıktan sonra sign in. Evet, giriş yapmak sign in. Evet, bu benim sayfamdan böyle giriş yaptım. Tamam, bu Avrupa'nın sayfası. Avrupa sayfası. Neyse, giriş yaptıktan sonra My Office. Yani yukarıda Etsy Mall diye bir yer var. Evet. Shipping, Shopping Mall yani mağazadan mağazadan giriş yaptık. <clears throat> Yani Türkiye sayfa üzerinde buralarda Etsy Mall diye bir yer var. Orayı tıklarsınız ya da burada. Evet, burada Etsy Mall. Avrupa sayfasında ise burada. Ama Özbekistan'daki ise bu yukarıda var. Tamam mı? Ve o şekilde Etsy Mall bunu tıkladığı zaman at, at Gmall. Bunu tıkladığı zaman bu, bu çıkıyor. Bir dakika. Yani önceki bu çıkıyor. Mesela bu sayfa çıkıyor. Buradan Özbekistan olup olmadığını kontrol edin. Çünkü Özbekistan bence, çünkü bizim üyelerimiz var. Burada sizin üyeleriniz var. O yüzden aslında diğer ülkelerde buraya böyle seçebiliyoruz. Mesela Fransa'yla seçebiliyoruz. Ondan sonra Almanya yok muydu? Tamam. Şimdi burada Fransa seçebiliyor. İtalya. Yani Türkiye'ye en yakın ülkelere bakıyorum. Hmm, Fransa ya İtalya ya da e, en yakın yerler İsviçre, Switzerland, İsviçre ve e, yani İngiltere gibi. Oradan buraya gelecek, Avrupa'dan buraya gelecekler varsa, tabii İngiltere'den gelecek olan varsa bu. Ondan sonra İsviçre'den bu. Portekiz de varmış, Portekiz. Ondan sonra e, daha yakın Avrupa ülkeleri için İtalya, yani evet İtalya var, İtalya, ondan sonra Fransa var. E, Diğer Orta Doğu, Orta, Orta Asya ülkeler de yani fena değil. Çünkü Türkiye ile yani zaten onlar da eski Türkler gibi ya. O yüzden <clears throat> Kazakistan, Kazakistan'da bence iyidir. Ondan sonra ama bizim üyemiz buradan yok. Üyemizin olduğu yer mesela Kazakistan, Mongolia, ondan sonra Özbekistan. Evet. Böyle en aşağı doğru Özbekistan'ı seçtik. Tamam. Ve ship from bu ne demek? Hangi ülkeden gelsin? Yani tüm ülkeden gelsin diyor. Hangisi yani mümkünse burada sadece Güney Kore var. Yani tüm ülke ya da Güney Kore. Zaten evet burada seçmen seçmeniz gerek yok şimdilik. Ve para birimi ne olarak gösterirsin? Tabii, tabii Türk, Türk yani Türk lirası olarak daha kolayca hesaplayabiliyoruz. Yani düşünebiliyoruz. Bu şekilde bu yukarı seçtik. Tamam. Ondan sonra burada genelde böyle açılır bence. Evet, böyle böyle açılıyor. Bu Özbekistan seçtik. Tüm yani ship from all ya da South Korea hiç fark etmez. Ee, Turkish lirayı seçtik. Burada e, İngiltere pound sterling işareti var. Tabii yanlış. Sadece bu bu işaret yanlış. Tamam ama Türk lirası doğru geliyor. Buradan bakın neler satılıyor, tamam, tamam mı? Bunlar satın alabiliyoruz. Ama en fazla e, iki yüz bin Kore won'a kadar yani e, sipariş barajı var. iki yüz bin Kore won. Tamam. Ona göre. Şimdi bizim m, almak istediğimiz bu o erkek bu Bisuri King. Evet, ürün. Bu birinci ürün. Bunu alacaktı. Ondan sonra bayanlara işte neydi?
Başka ürün de deneyebiliriz. Tabii yani kilo vermek için o yani <clears throat> diyet tozular var ya, diyet tozu. Yani yemek yerine yenebildiği. İşte onlar da tabii e, isteyebiliriz. Mesela Türkiye'de bu şimdi eksik. Hani o zaman şimdi buradan da e, yani evet stok kalmamış. İşte bu da sipariş edebiliyoruz. Mesela buradan ve birinci ürün bunu seçiyoruz. Bu Türkiye'de bayağı satılabildiği ürün. Ve bunu şimdi bir tane kaç liraydı? Bir sürü king. Yani erkeklerin e, gururuna e, katkıda bulunacak çok hatta çok iyi bir ürün. Yani bir kutu halinde e, böyle içeride kaç sachet varmış. Evet, altında okuyoruz. Yani otuz pil paket, yani otuz saş, otuz e, poşet var. otuz tane poşet. Günde bir tane içsek yani bir aylık. Bir aylık kaç liraymış? altmış iki bin sekiz yüz Kore won. Kore won. İşte bu en sonuçta e, Türk lirası olarak gösterecek. Ha, burada gösteriyor zaten. Türk lirası olarak bin yedi yüz seksen sekiz Türk lirası. Yani bir aylık, tamam mı? Bence bir aylık bununla erkek gururunu yani erkeğin e, yani özgüvenini kazan, kazanırsa bence kötü değil. Çok iyidir. Tamam. Bunu mesela en fazla kaç tane seçebiliyoruz? Bak şimdi Kore won burada uyar geldi. Ben dört tane seçecektim. Ama en fazla üç tane seçebiliyormuşuz. Tamam. Burada yazıyor. Maksimum sipariş yani miktarı e, yani her seferinde tüm bir kere mesela bir kere de e, en fazla iki yüz bin Kore won'a kadar sipariş verebiliyor. O yüzden üçten fazla veremiyoruz. Evet, şimdi bunu kart yani e, sepete koyduk. Tamam. Devam ediyoruz. Buraya mesela hangisini <clears throat> daha vermek istiyoruz? E, Kaç kadar? Yani on iki bin. on iki bine yakın bir miktar daha satın alabiliriz. O zaman buradan on iki bine yakın hangisi olabilir? Ona bakarız. Önce o hmm, Puerti yani yeşil çayı kaç idi? O zaten par, yani bunun, bunun barajını geçecek. on iki bin kadar, on bir bin kadar, bu yirmi beş bin oldu. Tamam, olmaz. on iki bin kadar Türkiye'de bulunmayan ama almak istediğimiz gereksinim olan hangisi olduğuna bakıyoruz. Ama on iki bine e, burada pek yok gibi görünüyor. Yukarıda belki var.
Ha, evet, midemde bir olumsuz bir <clears throat> on iki bine bulduk mu? Mesela bu. on iki bin bu. on iki bini geçti. Mesela on iki bin. Ya bu. Bu da belki olur. Bu da olur. Adelika Shading Brush. üç yüz yedi T L. Tamam. Mesela bunu tıkladım. Bunu yükleyeceğim. Bu kesin buraya kadar alabilir. Evet. Sepete koydum. Şimdi evet, siparişe geçiyoruz. Yani evet. Yani sekiz bin, sekiz yüz bin, sekiz yüz Kore won kadar kaldı. Yani böyle yapabiliriz. Tamam. O zaman evet, ödeme checkout. Bu ödemede checkout yapıyoruz. Buradan şimdi evet, Şemus Bey'in adından geçiyor e-postada. Yani hmm, evet, burada şimdi burada yapabildiğimiz mesela benim size göndereceğim mesela kullanacağımız telefon numara. Çünkü alacak kişinin telefonu bu. Bir dakika, alacak kişi. Order. Hmm. Alacak kişi adı burada. Yukarıda sipariş verenin adı. Tamam. Sipariş verenin yani işte telefon numarası da Özbekistan'da bulunan kişinin işte telefon numarasını yazacağız herhalde. Burada başka ülkeninki de seçebiliyormuşuz. Tamam, sorun yok. Ee, bunu Türkiye'deki yapsak ne olur? Türkiye. Türkiye diye geliyor da. Tamam, buraya <clears throat> Şamus Bey'in numarasını yazarım. Yazalım. Deneyelim. Evet, yazdık. Şimdi WhatsApp. WhatsApp'ten de bir, bir şey gelebiliyormuş. Güzel bir şey. Aynı numara. Tamam. Yukarıdaki yani siparişi vereni. Ee, bu kişiye işte evet, name information of order bu sipariş veren. Sipariş veren bu kişi üzerinde puan gidecek. Tamam. Şehmus Bey üzerinde puan gidecek. Bu böyle yaparsa. Şimdi alacak kişi yani alıcı. Alıcı olarak yani sipariş verenle aynı. Same as orders. Siparişi verenle aynı demek. New shipping location. Yeni yani e, teslimat adresi. Evet, yeni teslimat adresi olması lazım tabii. E, şimdi bunu seçerse Şehmus Bey'in Türkiye'deki adresini gönderirsin diyor ama o zaman olmuyor tabii. Olmuyor. O yüzden yeni adres tıkladım. Özbekistan'da ya ora, o ülke neredeyse Oradaki kişinin hmm, yani siparişi numarasını buraya koyuyoruz. Evet, şimdi buraya bakarsak e, şimdi sipariş verdiğimizin Kore won olarak yüz doksan dokuz bin iki yüz Kore wonlu, yani Türk lirası olarak beş bin altı yüz yetmiş bir lira. E, İşte bu shipping fee, bu da nakliye. Yani Kore'den gönderim ücreti yirmi yedi bin yüz seksen Kore won. Türk lirasına e, yedi yüz yetmiş üçe e, denk geliyor. İşte e, evet, bu kadar daha fazla, yani hmm, ne diyelim, e, bu yani ürün ücret, ürün fiyatın dışında yedi yüz yetmiş üçe daha fazla geliyor. Tabii bu kadar bence kötü değil. Ve komple <laughs> Kore won olarak to toplam iki yüz yirmi altı bin üç yüz seksen e, Kore won, yani altı bin dört yüz kırk dörde denk geliyor. Ama tabii e, sonra burayı yani siparişi ver diye buton tıklayacağız ama şimdilik bu adres kısmına e, yazacağız. Adrese kim, yani Özbekistan'da oturan kişi kim ise işte ona, onun numarasını, e, onun evet, onun adı ve numara ve adresini koyuyoruz. Evet, bizde var. İşte onu koyuyoruz. Kal. Mesela tabii başka kişininki de olabilir. Kalima Kurbanova. Onova. Kurbanova Kalima. Ve onun telefon numarası. Please enter in the order first last name in English. Okay, koydum. Evet, adını kabul ediyor. Ve ondan sonra numarası ise <clears throat> evet, dokuz yüz on dokuz dokuz yüz on dokuz yirmi beş dokuz yüz on dokuz yirmi beş on dört doksan dört. Evet, bu Kurbano, Kurbanova Kalima bayanın telefon numarası. Evet, bu kişi alacak ve bu adres, Özbekistan'daki adres bu. Ondan sonra e-posta olarak da burada kendimizinkini koyabiliriz. Hani zaten onunki gerek kalmaz. Tabii ki mesajı alışveriş yapacağız. Şimdi burada ne diyor? Hepsi İngilizce yazılı. Burada da please search your address in English first. Yani ilk olarak İngilizce olarak adresinizi girin diyor. O zaman biz de burada ne yazıyoruz? Bu Karis Bukarski. Bukarski. Buradan, buradan birinciymiş bu. Burayı seçmek lazım. Bu doğruymuş. Seçtik. Ondan sonra burada no specific address like a floor, apartment, building name. Yani e, bunlar gerek yok mu gibi ben de düşünüyorum da yani bunlar gerek yok. Tamam. Buraya devam ediyoruz. <clears throat> Yani burası köy oluyor. Oblast Jondorski Oblast Jondorski Rayon. Bence bu <clears throat> yani Rusça gibi mesela adresini koyarken var ya e, yazıldığı gibi e, büyük harf, küçük harf ona da dikkat etmek gerekiyor galiba. Bu şekilde koyarsanız sıkıntı olmaz sanırım. Evet, burada ne yazıyoruz? seksen gibi bir şey de var. Tamam. Yani hepsi İngilizce halinde koyuyoruz. Hepsi İngilizce halinde koyduk. İşte evet. Mesela bu M F Y olduğu yerde diğer kalan her şey yazmak bence daha iyi gibi. Evet, bunu hepsi yazdıktan sonra soracağız. Herhangi bir sıkıntı olmazsa. <clears throat> Bundan sonra evet, böyle yazdık. Bukhara region'iymiş. Ondan sonra bence evet e, yani posta kodu böyle doğrudur. Mesela bu şekilde yazarsak bence sorun olmaz sanırım. Böyle soracağım. Evet, bunun gibi yapıp ondan sonra ne soruyor? State of receipt yani e, Makbuzu, makbuzun durumunu soruyor. Do you like to receive the progress of your order via email? Yani e, e-mail e-mail'le yani tabii e, bu geçmiş ge, ge- geçecek olanları almak istiyor musunuz? Evet. İstiyorsan evet. İstemiyorsan hayır. Yani evet, yapabiliriz. Ondan sonra şimdi ödemeye geldik. Ödeme, kredi kartı, Toss payment'ı mı, Fiserv'ı mı? Ben daha önce ben bir kere yaptım buradan. Aa, yani bunun gibi bence e, tabii Etsy değil, e, Özbekistan'daki sistemden Özbekistan bir yere yani böyle bir sipariş yaptık. Bu şekilde gönderdim. E, şimdi bunu denemeye çalışalım. Bunun hepsini evet biliyoruz. Ondan sonra zaten bitti. Böyleyken e, ödeme yap. Bunu tıkladığı zaman o zaman ödeme ödeme başarılı olunca e, bence iki üç gün yok, iki üç gün değil de belki bir hafta, beş gün, bir hafta içerisinde Kore'den Özbekistan'a geçecek diye umuyorum. Tamam, bu şekilde siparişi verebiliriz. E, Evet. Ve görüşmek üzere. İyi alışverişler ve iyi başarılar diliyorum. Make Imperial! Make Imperial!